Ben Optimus Prime. Bu mesajı yıldızlar arasında saklanan ve yaşayan tüm otobotlara gönderiyorum. Biz buradayız ve sizi bekliyoruz. Merhaba. Bugün iki bin yirmi dördün bitmesine saatler kaldı ve bu videoyu sizlerle paylaşacağım. Şu anda yaşadığınız bu hayat, yaptığınız daha önceki seçimlerin ve kaderinizin bir sonucuydu. Ama bundan sonra yapacaklarımız bizim kendi seçtiğimiz seçimlerimizin bir sonucu olacak. Seçimlerimiz bizi başarılı mı, başarısız mı olacağımızı gösterecek. Seçimlerimiz bizi en aşağı mı götürecek yoksa en yukarı mı götürecek, bunu öğreneceğiz. İşte bunun için yapmamız gereken tek bir şey var. En üste gitmek, oraya ulaşmak için de çalışmak ve başarılı olmamız gerekiyor. Eğer iki bin yirmi beşte veya bundan sonraki hayatınızda saçma sapan şeyler yapacaksanız o zirveye hiçbir zaman ulaşamayacaksınız. Ama eğer benimle birlikte ilerlemeye devam edersek biz başarılı olacağız ve bunu çok rahat bir şekilde söyleyebiliyorum ki ben açık öğretim mezunuyum. Babam ortaokul mezunu, annem lise mezunu ve ben Türkiye'de Galatasaray Üniversitesi'nde okuyorum ve derece yaptım. Derece yaparak Galatasaray Üniversitesi'ne girdim. Ve bu benim ikinci aşamamdı. Üçüncü aşamam Galatasaray'da yapacaklarım gösterecek. Orada yapacaklarım beni bir sonraki aşamaya çıkartarak o okuldaki ortamdaki insanlardan bile daha başarılı olacağım. Çünkü her şeyin bir yüzde sıfır birlik dilimi var. Benim yaşadığım semtteki yüzde sıfır birlik dilime girdim. Şimdi Galatasaray'daki yüzde sıfır birlik dilime gireceğim. İşte bunu her gün, her dakika çalışarak çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Ve bir gün başarılı olduğumda bu videolara insanlar dönecek ve diyecekler ki bu dostum, bu çocuk başardı ve hepsini videoya kayıt aldı. Bu yolda çok fazla fedakarlık yaptım. Arkadaşlarımı kaybettim. Kız arkadaşım hiç olmadı. Çünkü her zaman çalışıyordum. Sevgilim olmadı. Ailemle daha az vakit geçirdim. Türkiye'yi takip edemedim.
Ondan sonra gençliğimi bir kenara koydum ve çalışmaya başladım. İşte böyle yapmazsak bir şeyleri başarıla-, başaramayız. Trenin en arka vagonlarında doğmak bizim istediğimiz bir şey değildi. Ama en öne gidemeyeceğimiz anlamına gelmez. Şimdi size üçüncü aşamadan bahsedeceğim. Finans alanında ilerleyeceğim. Finansla ilgili ne varsa okuyacağım. Sonra yatırım bankacılığı yapmak istiyorum. Yatırım bankacılığı ile ilgili her şeyi araştıracağım. Ondan sonra internette okuyabildiğim kadar bu konu hakkında her şeyi okumak. Ondan sonra bu alandaki insanlarla tanışmak. Da, sonra daha fazla insanla tanışmak. Ve sonunda da yüksek lisans yapmak. Ve sonunda da yüksek lisans yaparak bu sektöre adım atmak. Ee, çok fazla insanla tanışmam gerekiyor. Çok fazla şey okumam gerekiyor. Ve işte bu yüzden yatırım bankacısı olabilecek tek kişi desem ben olabilirim yani. Tek kişi varsa o da benimdir. İşte böyle hedeflerinizi belirleyin, tamam mı? iki bin yirmi beş iki bin yirmi dört son paten sürüşüm. Woohoo! I like to see you. I like to see you.